Yerim ben seni annem. Kurban olurum ben sana annem. Hıçkırık tuttu benim kızımı ya. Yaramaz hıçkırık durmadan tutuyor kızımı ya. Sen anneye mi gülüyorsun? Anneye mi gülüyorsun bebeğim? Ne oldu anneciğim? Çok mu komik bu hıçkırıktı? He? Hıçkırık çok mu komikti aşkım? Kurban oldum. Yerim ben senin boncuk gözlerini. Yerim o dudaklarını. Çeneni, burnuşunu, her yerini yerim ben senin. Bebeğim. Annesinin bir tanesi. Annesinin aşkı. Kı. Kı bu da sen ya. Yerim senin çeneni ya. Ay bir lokmacık çikolatan var, onu da yerim. Oh. Yerim ben seni, yerim. Anneciğim. Bebeğim. Bir tanem. Hıçkırıklarını yesin anne senin, o hıçkırıklarını yesin. Anne sana kurban olsun. Hadi babaya bir daha gülücük at, kapatalım bebeğim. Bir gülücük at, kapatalım baba babacığı. Gülücük de bir baba yap annem şuradan. Şu ellerini getir, şu ellerini. Babası bak, kızımın tırnaklarını kestik, gördün mü? Kızımın elleri tertemiz oldu, tırnakları. Artık yüzünü çizmiyor. Hadi babacık, görüşürüz. Kızım sana poz veriyor. Bir gülücük babacık, bir gülücük. <laughs> Bye bye.